Benim özel kursumdan herkese merhaba. Bugün sizinle tam sayıların tam sayı kuvvetlerini işleyeceğiz. A ve N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N niceliğinde A'ya taban kaç tane A'nın çarpıldığını belirten sayı olan N'ye kuvvet ya da üs denir. Örnek A üzeri N. A sayımız taban, N sayımızda kaç tane A'nın çarpıldığını gösteren üs yani kuvvettir. A üzeri N eşittir A çarpı A çarpı A çarpı diye N tane yan yana yazıp çarparım. Bir sayının kuvveti bir ise sonuç kendisine eşittir. A üzeri bir eşittir bir. Bir sayının kuvveti sıfır ise sonuç bir eşittir. Yani e, pozitif sayıların tüm sıfırıncı kuvvetleri birdir. Bunu unutmuyorum. Birin bütün kuvvetleri kendisine eşittir. bir üzeri n eşittir bir. Örnek beş üzeri bir beştir veya eksi dört üzeri bir eksi dörttür. Birinci kuvvetleri kendisine eşittir. üç üzeri sıfır birdir. Sıfırıncı kuvvetleri birbirine eşit, e, bire eşit. Eksi yedinin sıfırıncı kuvveti de birdir. Yani bütün sayıların pozitif ya da negatif fark etmez. Sıfırıncı kuvvetleri bir eşittir. Bütün sayıların pozitif ya da negatif fark etmez. Birinci kuvvetleri kendisine eşittir. birin ise tüm kuvvetleri bir eşittir. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olur. Yukarıdaki örneğe iyi bakıldığında negatif sayılarda eğer kuvvetimiz parantezin dışında ise kuvvet çift, e, çift ise sonuç pozitif ve kuvvet tek ise sonuç negatif olur. Negatif sayılarda eğer parantez yoksa sonuç her zaman negatif olur. Örnek. Burada önemli bir husus var. Parantez varsa üstümüz yani kuvvetimiz tekse sonuç negatiftir. Çiftse sonuç pozitiftir. Parantez var. Üstümüz yani kuvvetimiz üç. üç sayısı tek sayıdır. O zaman cevabım negatif olacak. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikiden. Bu şundan dolayı oluyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için cevabımız eksi yani negatif çıkar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti pozitiftir. Neden? Çünkü eksinin çift kuvveti pozitiftir. Ne diyorduk? Eksinin parantez içinde olduğu için eksinin tek kuvveti negatif, parantez içinde olduğu için eksinin çift kuvveti pozitif. Ama parantez yok. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. O, yani normalde eksinin kuvvetini almıyorum. Sadece ikinin kuvvetini aldığı için, aldığım için başlangıçta bir eksi iki var. Kaç defa eksi ikiyi yan yana yazmışım? dört defa. iki, iki, iki diye yazarım. Dolayısıyla parantez olmadığı için eksinin kuvvetini almadığım için buradaki sayımız da negatif olduğu için sonucum negatif gelir. Bu çok önemli. Parantez varsa işler değişiyor. Parantez yoksa iş farklı bir boyut kazanıyor. Devam ediyorum.
Tam sayıların negatif kuvvetleri. Bir sayının negatif kuvvetini alırken her zaman pay ile paydayı yer değiştiririz. Önemli bir kural. X üzeri eksi n eşittir bir bölü x üzeri n'dir. Bunu örnek üzerinden gösterdim. Aşağıdaki üst ifadeler çözünüz. yedi üzeri eksi bir nedir? Aslında bir bölü yedi üzeri bir demek. O da eşittir bir bölü yedidir. Yani yedi, yedi, bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir ya. Peki burada ben nasıl payla paydayı yerleştirdim? Çünkü bunun paydasında gizli bir var. bir ile yedi üzeri eksi bir yer değiştirdiğim zaman eksi bir artık gider. Yerine bir gelir. Yani bir ile yedi yer değiştirmiş olurum. sekiz üzeri eksi iki mesela. Bunun da paydasında gizli bir vardır. Bu da bir bölü sekiz üzeri ikidir. Yer değiştirdiğim zaman şu eksi artıya dönüşüyor. Eşittir bir bölü sekizin karesi nedir? altmış dört. Örnek eksi beş üzeri eksi üç sayısına bakalım. Ee, eksi beş üzeri eksi üç nedir? bir bölü eksi beş üzeri üçtür. Çünkü bunun paydasında gizli bir var. Bu da eşittir bir bölü eksi beşin üçüncü kuvveti nedir? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş. Parantez içerisinde eksinin tek kuvveti nedir? Eksidir. O zaman eksi yüz yirmi beş gelir. bir bölü eksi yüz yirmi beş demek eksi bir bölü yüz yirmi beş demek. Eksi de aynı. Eksi altının eksi ikinci kuvvetine bakalım. Bunun da paydasında gizli bir vardır. Bu da bir bölü eksi altının karesidir. Burada parantez olmadığı için burası çok önemli. Devam ediyorum işlemime. Parantez olmadığı için burası negatif aynen kalır. Parantez olsaydı eksinin çift kuvveti artı olacaktı. Parantez olmadığı için eksiyi aynen yazarım. altının karesi nedir? otuz altı. bir bölü eksi otuz altı da eşittir. Eksi bir bölü otuz altı eder. Devam ediyorum. Ondalık sayıyı çözümleme. Bunu yapabilmek için basamak adlarını bilmek gerekir. Bunu zaten ondalıklı e, ondalık gösterimler konusunda işlemiştik. Tekrardan hatırlayalım. Virgülün sonundaki sayılar zaten tam sayı. Tam sayıyı nasıl çözümlüyorduk? Basamak kavramını hatırlayın. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Virgülden sonraki kısımlar neydi? İlk sayımız, ilk rakamımız onda birler basamağı, ikinci basamağım yüzde birler, üçüncü basamağım binde birler. Bunu bir çarpı yüz artı dört çarpı on artı iki çarpı bir artı sekiz çarpı bir bölü yüz artı beş çarpı bir bölü bin şeklinde yazabiliyorum. E, sıfır da var. sıfır çarpı bir bölü on. sıfır ile bir bölü onun çarpımı sıfır ettiği için onu yazmamış. Devam ediyorum. Bunu üstü olarak nasıl yazacağım? bir çarpı yüz yüzdür. yüz nedir? onun karesi. Artı dört çarpı on yani dört çarpı onun birinci kuvveti. Artı iki çarpı bir yani iki çarpı onun sıfırıncı kuvveti. onun sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Artı sekiz çarpı bir bölü yüz nedir? on üzeri eksi iki değil midir? on üzeri eksi iki neydi? Hemen şu köşede yapayım. on üzeri eksi iki eşittir. Şöyle.
bir bölü on üzeri iki o da eşittir bir bölü yüz. Doğru mu? on üzeri üç neydi? Eksi üç. on üzeri eksi üç de eşittir bir bölü on üzeri üç eşittir bir bölü bin. Hani bunların paydasında gizli bir olduğu için ters çeviriyorum. Artı devam ediyorum. O zaman beş çarpı bir bölü bin nedir? on üzeri eksi üç şeklinde yazabilirim. Üslü kuvvetler şeklinde. Örnek. altmış iki tam yüz otuz dört sayısı, yani yukarıda verilen ondalıklı sayının üslü olarak çözümlenmiş hali. Önce biz bu sayıyı bir çözümleyelim. altmış iki virgül otuz dört. Şuradan başlayalım. Burası neydi? Birler basamağı. Birler basamağı. Bu neydi? Yüzler basamağı. Yüzler basamağı. Virgülden sonraki ilk sayımız onda birler. Onda birler basamağı. İkinci sayımız olan dört rakamı ise yüzde birler basamağı. Devam ediyorum. Bunu nasıl yazabilirim? altıdan başlayalım. altmış iki virgül otuz dört sayısı altı çarpı yüz artı iki çarpı, özür dilerim, yüz olmayacak o. Onu hemen siliyorum. altı çarpı on olacak. Ora, e, birler basamağı, şurasını yanlış yazdığımdan dolayı yanlış yazdım. Bura yüzler değil. Siz fark etmişsiniz zaten ben yazarken yanlış olduğunu. Onlar basamağı olacak. Çünkü birlerden sonra onlar basamağı gelir. altı çarpı on artı iki çarpı bir artı üç çarpı bir bölü on artı onda birler basamağı olduğu için e, dört çarpı dört çarpı bir bölü yüzde birler basamağı olduğu için yüz. Bunu şimdi üslü ifade olarak yazıyorum. altı çarpı on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır bir eşittir. Artı üç çarpı on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir bir bölü on eşittir. Burada göstermişim neden olduğunu. Devam ediyorum. Ee, artı dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi iki. on üzeri eksi iki de bir bölü yüz eşit. Bu durumda altı çarpı on üzeri bir, altı çarpı on üzeri bir, B şıkkı ile A şıkkı gidiyor. İkinci ifadem iki çarpı on üzeri sıfır. İkisinde de var. Üçüncü ifadem on üzeri eksi bir. Bu on üzeri eksi iki gitti olduğu için bu da gitti. Dördüncü ifadem dört çarpı on üzeri eksi iki. Cevabım C seçeneği. Devam ediyorum. Üstün üssü. A üzeri M üzeri N eşittir A üzeri M çarpı N. Hemen bir örnek üzerinden göstereyim. iki üzeri üç üzeri dört, yani ikinin küpünün dördüncü kuvvetini aldığım zaman bu iki üzeri üç çarpı dört eşittir. Üstün üstü üste çarpımın eşittir. Eşittir. üç ile dördü çarptığım zaman iki üzeri on iki sayısını elde ederim.
Üslü sayılarda çarpma. Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken tabanlar aynı ise üstler toplanır. A üzeri m çarpı A üzeri n eşittir A üzeri m artı n. Kuvvetleri aynı ise tabanlar çarpılır. Kuvvetler aynı ise e, tabanları çarparım. Örnek üç üzeri beş çarpı üç üzeri eksi üç. Buna baktığım zaman tabanlar aynı olduğu için üstleri ne yapıyordum? Topluyordum. Yani üç üzeri üç üzeri beş artı eksi üç. O da eşittir. üç üzeri beş ile eksi üç topladığım zaman iki yapar. üçün karesi. O da eşittir. dokuz sayısını elde ederim. Peki üstler aynıysa tabanları ne yapıyordum? Çarpıyordum. Aynı üstte yazıyorum yani tabanları. Şöyle eksi altı çarpı dört üzeri beş. Eksi altı ile dördü çarptığım zaman eksi yirmi dört sayısını elde ederim. Eksi yirmi dört üzeri beş. Cevabım eksi yirmi dört üzeri beş. Devam ediyorum. Üslü sayılarda bölme. Tabanlar aynı ise üstler çıkarılır. Görüldüğü gibi. Tabanlar aynı ise üstleri çıkardım. Kuvvetler aynı ise tabanlar bölünür. Tabanları böldüm. Örnek üç üzeri dört bölü üç üzeri iki sayısına baktığımda üç üzeri dört bölü üç üzeri iki. Neydi? Tabanlar aynı ise üstleri ne yapıyordum? Çıkarıyordum. Bunu yani üç üzeri dört eksi iki şeklinde yazabilirim. dörtten de ikiyi çıkardığım zaman üçün karesi. O da eşittir dokuz gelir. altı üzeri dört bölü altı üzeri dört bölü üç üzeri dört. Üstler yani kuvvetler aynıysa tabanları ne yapıyordum? Bölüyordum. Yani bu nasıl yazabilirim? altı bölü üçün dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. altıyı üçe böldüm iki. iki üzeri dört eşittir on altı sayısını elde ederim. Devam ediyorum. Çok büyük sayılar. Onun pozitif kuvvetleriyle gösterilen sayılara denir. Örnek, aşağıdaki sayıları onun farklı kuvvetleri şeklinde yazarım. Bakıyorum, bunu nasıl yazacağım? onu yazdım. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman üzeri yedi diyorum. Bunun e, taktiği bu. otuz iki. otuz ikinin yanında kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şöyle yazıyorum. Bunu asla unutmayın. otuz iki çarpı on diyorum. Üzeri kaç tane sıfır varsa o sıfırı buraya ekliyorum. Bu işin taktiği, tüyosu bu. Gibi sayılar çok büyük sayılardır. Çok küçük sayılar onun negatif kuvvetleri. Bu da çok önemli. Bu tip sayılarda onu koydum. Üzeri dedim, eksi dedim. Negatif kuvvet olduğu için hani virgüllü sayı ya, ondalıklı sayı, eksi dedim. Şimdi sayıyorum. Virgülden sonraki rakamları say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Virgülden sonra kaç tane rakam, yani kaç basamak varsa o kadar sayı yazıyorum. on üzeri eksi dokuz. Buna bakıyorum. dört çarpı on üzeri eksi dedim. dört çarpı on üzeri eksiye kadar sıkıntı yok. Virgülden sonraki basamakları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman buraya yedi yazıyorum. Gibi sayılar çok küçük sayılardır. A virgül B C D çarpı on üzeri E ifadesinde virgül sağa kayarsa kuvvet azalır. Virgül sola, sola kayarsa kuvvet artar. Örnek iki virgül otuz beş çarpı on üzeri beş eşittir.
Virgülü ne yapmış? Sola kaydırmış. sıfır virgül sıfır iki yüz otuz beş. bir, iki, iki defa sola kaydırdığı için iki defa sola kaydırdı. Sola kayırsa ne yapıyordu? Kuvvet artıyordu. Virgül iki defa sola kayarsa üstün kuvveti artı iki artar. beşe artı iki dedim, yedi yaptı. sıfır virgül sıfır kırk beş sayısına bakalım. sıfır virgül sıfır kırk beş çarpı on üzeri eksi yedide kırk beş demiş. Yani virgülü ben bir defa sağa kaydırmışım. Ee, bir defa sağa kaydırırsam sıfır virgül kırk beş. İki defa sağa kaydırırsam dört buçuk, dört virgül beş. Üçüncü defa sağa kaydırırsam kırk beş sayısını elde ederim. Virgül üç defa sağa kaymış. Sağa kayınca ne oluyordu? Kuvvet azalıyordu. üç defa sağa kayarsa bu da üç defa sağa kayacak. Eksi yedi, eksi üç, yani üç çıkaracağım. Sola kaydırdığım zaman kuvveti artırıyorum. Sağa kaydırdığım zaman kuvveti kaç defa kaydırdıysam o kadar kuvveti azaltıyorum. Eksi yediye eksi üçü eklediğimde, yani azalttığımda eksi on sayısını elde ederim. Devam edelim. Bilimsel gösterim. bir küçük eşit a küçük on ve n bir tam sayı olmak üzere a çarpı on üzeri n şeklindeki ifadeler bilimsel gösterimdir. Bilimsel gösterimde şuradaki sabit sayımız rakam olacak. sıfır, sıfır dahil mi? Değil. sıfır hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamları olacak. Örnek. Şu sayıya bakalım. beş çarpı on üzeri altı şeklinde gösterirsem bilimsel gösterim olmuş olur. Çünkü buradaki sayı bir ile on arasındaki rakamlardan bir tanesi. Şu sayıya bakalım. bir virgül iki çarpı on üzeri dokuzda bir virgül iki de aynı şekilde bir ile on arasında virgüllü bir sayı. Ama bir ile on arasında doğru. Bilimsel gösterim. yedi çarpı on üzeri eksi dört de bilimsel gösterimdir. Bu da bir ile on arasında. otuz dört sayısı bilimsel gösterim değildir. Bu neden? Çünkü ondan büyük. Devam ediyorum. Bu sayının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bilimsel gösterim olabilmesi için bir ile on arasında olacak. Dolayısıyla A gider. B de gider. Cevap ya C'dir ya D'dir. Şimdi yapalım. Yani dokuz virgül seksen yedi olması lazım. bir ile on arasında olması için. dokuz virgül seksen yedi çarpı on üzeri. Şimdi dokuz virgül seksen yedi dediğim için ee, şöyle yapıyorum. Normalde bu nedir? dokuz yüz seksen yedi, şunu okuyalım. Şurası birler bölü, burası binler, şurası milyonlar. Milyondan sonra ne geliyor? Milyar mı geliyor? dokuz milyar sekiz yüz yetmiş milyon sayısı. Normalde virgülümüz ta burada. Virgülü sola doğru kaydırmışım. Kaç defa kaydırmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya kadar virgül kaydırmışım. dokuz defa sola kaydırırsam o zaman burası ne yapar? Artı dokuz eklerim. Kaç defa kaydırırsam o kadar ekliyordum. Sola kaydırdığım zaman ekleme yapıyorum. Sağa kaydırdığım zaman azaltma yapıyorum. Çünkü sola kaydırdığım zaman kuvvet artıyor. dokuz virgül seksen yedi çarpı on üzeri dokuz. Cevabım nedir? C seçeneği.
Evet, bugün sizinle üslü ifadeler konusunu işledik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.